Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Güzel bir günden, keyifli bir günden, en azından benim keyif aldığım bir gün. Arkadaşlar Passat CC. Şöyle yandan göstereyim. Aracımız başlıca şikayeti, usta gaza bastığımız zaman özellikle yüksek viteslerde önden bir sarsıntı geliyor diyor araç sahibi. Şöyle iç aksa bakıyoruz. Tabii iç akstan olduğunu hemen söylüyoruz. Ve iç aksa bakıyoruz. Bu şekilde kamerayı koyayım, izleyin. Bakın yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Bunun da sebebi şu görmüş olduğunuz körük buradan kopmuş, içindeki bütün yağ boşalmış ve içerisi dağılmış arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Bunun için muhafazayı sökmemiz gerekiyor mu? Tabii ki gerekmiyor. Fakat işte Arslan Usta biraz rahatsız olduğu için muhafazayı da söktüm. Çünkü muhafazada antifriz kaçakları gördüm. Böyle bir şikayeti yok aracın aslında ama antifriz kaçağını da şuradan şöyle bakıyorum. Yukarıdan T borudan geliyor. Onu da şimdi resimleyeceğim, araç sahibine atacağım. Ve araç sahibine diyeceğiz ki durum bu. Ne yapalım? Nasıl davranalım? Onaralım mı yoksa böyle mi kullanacaksın? Diye söyleyeceğiz. Sağ tarafta herhangi bir şey görmüyoruz. Sağlam. Sol taraftaki iç aks kafamız dağılmış arkadaşlar. Aynı şekilde yüksek devirde motordan ses şikayeti var. Bu ses de yapar, şakırtı sesi. Şimdi listesi yukarıda, arabayı indirip listedeki diğer geri kalan arızalarını da bakacağız. Araç sahibi neler yazdırmış. Ön fren balataları bitik. Balata fişinin olmadığını da söylemişlerdi. Balata lambasının yandığını, pardon. Lamba yanıyor diye yazıyordu. Balataları bitik. Lamba da ondan yanıyor. Fren balatalarını da değiştireceğiz. Şimdi indirip o listeyi bir okuyalım. Yani gördüğümüz gibi gaz verince sarsıntı, sol ön tekerden bazen ses. İşte o ses de aynı ses. Yani sarsıntıyı yaptıran iç aks kafasının vermiş olduğu ses. Balata lambası yanıyor demiş. Fren balataları bitik. Yani listenin tamamını bulduk ve haricinde bir de su kaçağı var arkadaşlar. Onu da tespit edeceğiz ve araç sahibine bildireceğiz. Aracın kilometresini merak edenler için de arkadaşlar şimdi baktım 180.800'de araç. Şimdi aksı söküp öncelikle kafa var mı bakacağız. Varsa aksımızı söküp onaracağız. Körüğünü değiştireceğiz. Ve kafa dağılmış mı dağılmamış mı, yeni gerekiyor mu gerekmiyor mu bunları göreceğiz. Lastiğimizi söktük. Şimdi yakından tekrar İçinin dağılmış olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Arkadaşlar bunu bu şekilde kullanmaya devam edersek içerideki diferansiyelin bilyasını bozabiliriz. Bir. Artı ikincisi bu porya bilyasına aşırı titreşim vereceği için bozabiliriz. Evet. Şu görmüş olduğunuz salıncak burcuna bakın şimdi. Sallayacağım. Görüyor musunuz? Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Bu da araca gaz bastığınız zaman sola, gazı bıraktığınız zaman sağa çektirir aracı. Onun da bozulma sebebi yine aynı şekilde bu aks körüğünün patlayıp buraya aks körüğün içindeki yağın dökülmesinden kaynaklanıyor. Yağı gördüğü zaman yumuşuyor ve bu şekilde bozuluyor. Çıkan neyse biz söyleyeceğiz. Körük mesela yerinden çıkmış. Yani yerinde takılı değil. Burası yerinde. Karanlık biliyorum ama yerinde. Arkadaşlar araç sahibiyle görüştük. Şu rotil arası çok dar ve vidaları yalama. Bu rotilimizi değiştireceğiz. Ve salıncak fişeklerimiz çok bozuk. Onun için komple salıncak daha uygun olacağı için komple salıncak takacağız ki bunlar da orijinal değil. Orijinal olsaydı burç çaktırırdım. Aks kafası yenisi biraz sıkıntılı. Gerekirse temiz çıkma bir aks bulacağız. Komple aksı gerekirse değiştireceğiz ve su flanşımızı değiştireceğiz. Fren balata lambası ile alakalı da fren balatalarımızı değiştireceğiz arkadaşlar. İşe koyuluyoruz. Hadi bismillah. Hastamızı çıkardık, masaya yatırdık. Bakalım ne çıkacak. Evet, dağılmış. Tamamen dağılmış. Paslanmış, dağılmış. Yani bakalım inşallah buluruz. Bulamazsak bunu onarmaya çalışacağız artık. Bunu onaramayacağız çünkü kafa dağılmış şu. İçindeki misketleri yok. İçindeki misketleri olmadığı için de bu olmaz. Başka yol yok. Başka kafaya da aks bulacağız.
Araç yolda yüksek viteslerde gaza basınca titreme yapıyor şikayetine istinaden arkadaşlar kafanın dağınık olduğunu görmüştük. Kafayı bulamamıştık, sipariş verdik. İç kafa geldi burada. Körüğü, kelepçesi, yağı, mafsalı hepsi içinde ve bu eski kafa arkadaşlar çıkmıyor üzerinden. Çıkmadığı için şuradan taş motoruyla keseceğiz ki rahat çıksın, kafayı şişirmeyelim. Ve yenisini takacağız. Şuradan taş motoruyla girdik. Dibine kadar oturtturmanıza gerek yok arkadaşlar. Dibine yakın bir yerde durup ince bir keskiyle araya girerek çekişle vurdunuz mu zaten patlıyor ve kolay bir şekilde buradan çıkıyor. Herhangi bir zarar vermeden bu işlemi yapabiliyoruz. Çünkü illa da vurarak çıkartacağız dersek kafa şişiyor. Preste de çıkartabilirsiniz. Preste yalnız zarar verebilir. En kolayı kesiyorsunuz ve gevşiyor. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Şimdi yeniyi takacağız. Kafamızı yerine geçirdik. Sekmanımızı da taktık. Körüğümüz üzerinde. Kelepçe yuvasında. Şimdi lalesini takacağız. Aks kafamızı topladık. Aksımız hazır. Arkadaşlar aks kafalarını toplarken dikkat etmeniz gereken ince bir noktadan bahsetmek istiyorum. Körüğün altında gres yağı kalmasın. Kuru olsun ki kayma yapmaz ve çıkmaz. Şimdi yerine montaj edeceğim.
Aksımızı yerine monte ettik arkadaşlar. Şimdi tekerleğimizi falan takacağız. İşimiz bitecek. Bu video buraya kadar. Yani bariz zaten sıkıntıyı gördük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.